Elimdeki de bin sekiz yüz tarihli baskı olarak iki yüz yirmi dört yaşında olan bir kitap. bin sekiz yüz yedi yılından bir kitap var. Napolyon döneminin sözlüğü bin sekiz yüz elli dörtte basılmış. Detay al istersen. Burada, e, yaklaşık, e, dört bin beş yüz civarında birinci sayı dergi bir arada. Bunlar Yozgat'ımızın yetiştirdiği değerlerden biri olan Agah Efendi'nin çıkardığı ilk Türkçe Türk gazetesi olan, e, özel gazete olan Tercüman-ı Ahval'in beş yüz kırk altıncı sayısı şu anda elimizde. Ha, yakaladık. Ben seksen iki seksen altı yıllar arasında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Kütüphanecilik bölümünü okudum. Bölümün son sınıfında da aktif meslek hayatına başladım.
İlk görev yerim Türkiye Diyanet Vakfı İslam Araştırmaları Merkezi Kütüphanesi oldu. Burada yirmi beş yıl kütüphanecilik hizmeti yaptıktan sonra ayrılıp emekli oldum. Daha sonra sayısallaştırma kavramıyla birlikte ülkemizde başlayan bir yapı içerisinde firma koordinatörü olarak binlerce cilt eserin dijital ortama aktarılması projelerinde proje sorumlusu olarak çalıştım. Sonra iki bin on yedi yılında Zeytinburnu Belediyesi Millet Kıraathaneleri Koordinatörlüğüne başladım. yedi yıl gibi bir süre Zeytinburnu Kütüphanelerinde çalıştıktan sonra Yozgat'a, baba ocağına dönüş kararı aldım. iki bin yirmi üç yılı Eylül ayından itibaren de Yozgat'tayım.
Teşekkür.
Yani baba ocağına getirdiğim kütüphanemde e, net sayı söyleyemem ama sekiz ile on bin arasında değişen kitap, e, sekiz bin farklı dergiye ait ki bunun yarısı da birinci sayı olmak üzere dergi var koleksiyonda. Toplamda düşünürsek on sekiz ile yirmi bin arası parça olarak e, kitap ve dergi burada hemşerilerimizin hizmetine sunulacak.
Hocam,
Yani kütüphanecilik mesleğini yerine getirdiğim için her halükarda e, kitabı sevmeyen kişinin kütüphanecilik mesleğini yapması pek doğru olmuyor. E, mesleğe başladığım günden beri, hatta fakültenin son sınıfında e, Osmanlıca dersi için aldığım kitaplarla başlayan bir birikim. E, kütüphaneye kitap alırken kendimize de aldığımız e, yayınlar, bir kısmı e, yayıncılardan gelen bağışlarla oluşan bir koleksiyon. Kitap sevgisi meslekle de e, bütünleşik şekilde yürüdü bende. E, makale ve kitap çalışmalarımda olduğu için bir kısım eserler akademik çalışmaya zemin hazırlayacak kaynak eserlerden oluşmakta. Onun dışında epeyce bir kısmı da herkesin okuyabileceği türden e, araştırma, inceleme, roman, şiir, öykü kitaplarından oluşuyor.
hocam bu kitaplar için yer demiştiniz.
Şimdi buraya getirdim bir ev kütüphanesi, babamın rahmetliden bize intikal eden ev kütüphanesi ama bunu merkezi bir yerde herkesin kolayca ulaşabileceği ve yirmi dört saat hizmet verebilecek bir yapıda bir yer arayışımız devam ediyor. İl Halk Kütüphanemize yeni bir bina yapılmakta. O bina içerisinde bakanlıkla, yetkililerle yapacağımız görüşmelerde bir yer tahsis edilirse orada, yoksa belediye başkanımızla yapacağımız görüşmelerde belediyeye ait semt konaklarından bir tanesini, mahalle konaklarından bir tanesinde yer talebim olacak. Uygun görülür ise bu eserlerin yarıya yakını orada halkımızın hizmetine sunulacak inşallah.
Hocam.